Berbere gittik. Yalçın kuaför. Taksim'de ben şort alacağım. Yarış için şort alacağım. Şort bakmaya gittim. Bulamadım. Şu yanlarda uzamış. Dedim şuraları ben kestireyim. Dedim abi ne kadar? 50 TL. Tamam baba, oturduk. Adamın IBAN'ı yok. <clears throat> Post makinesi yok. Selin'e dedim ki Selin işte normal olarak gidip para çeker misin ATM'den? Selin gitti. Bir geldi bir ışınla. Ya sikeceğim de böyle demedi de işte serzenişte bulundu. Çantasına dokunmuş, çekmiş, nasılsın nasılsın demeye çalışmış. Türkçe öğrenmiş. Selin çevik kuvvete demiş şunu alın başımın önünden falan filan demiş. Ben bunu duydum. Adam tıraşı bitirdi, biz çıktık. Ben Selin'e dedim ki bulursan göster bana o. Neyse küfür etmeyeceğim. Sonra Allah'ından bulsun dedik. Demedim de öyle bir şey. Arabadan otoparka aldım. O Taksim'in İstiklal Caddesi'nin ortada bir arabaların geçtiği bir yer var. Yoğun oluyor. İstiklal Caddesi yoğun olur. İstiklal Caddesi'nden çıkıp normal E5'e bağlandığı yer. Orası sıkışık. Ben devam edeceğim. Bir tane orospu evladı Arap araya girdi tam geçecekken. Arabayı da böyle yapıyor. Eliyle hareket ediyor. Sonra ben dedim ne diyorsun lan sen? Kapıyı açacağım. Sonra kapıyı üstüme kapatmaya çalışıyor. Açtırmıyor. Orada ayağımı sıkıştırıyor benim. Bunu yaptı. Bu hareketi yaptı. İstiklal Caddesi'nin ne kadar kalabalık olduğunu siz biliyorsunuz. Herkes gördü zaten. Gören varsa yazsın. Kapıyı üstüme kapatmaya çalışıyor. İğrenç bir tip. Hani gerçekten trafikte hiç kavga etmem. Genelde hep konuşarak çözerim. Yani böyle şey bir tip değilim asla. İlk defa birine saldırdım yani. Bir baktım oradan Ümit Özdağ da geliyor. Ümit Özdağ ile göz göze geldik. Bana böyle yaptı. Kapıyı kapattı. Dedim ne diyorsun lan sen dedim. O da Arapça bir şeyler diyor. Böyle hiçbir yere varmadı başta diyalogumuz. Çok saçmaydı. Birbirimizi anlamıyoruz. Bu ama benimle gülüyor, böyle yapıyor. Hı hı falan yapıyor. Böyle iğrenç bir gülüş. CZN Burak gibi. Gülüyor. Benimle dalga geçiyor. Hiçbir zaman rakibini küçümsemeyeceksin. Bu tam güldü. Bunun o sırıtışını gördüm. Normalde hiçbir şey yapmayacaktım. Etrafıma da baktım. 10 metre ileride çevik kuvvet var. İstiklal Caddesi'nde. Çiçek Pasajı'nın orada. Dedim polis beni alır mı içeri? Ona göre şiddetini ayarladım. Tam elimin şurası. Yumruk atmadım bir de. Bu tam tehlike geçti sandı. Döndü. Gözünde de pahalı bir güneş gözlüğü. Şuradan geldim. Vücudu düşürdüm. Tokat attım. Ama tam şu beynine. Adam var ya. Adamın tipini görmeniz lazım. Ondan sonra zaten herkes gülmeye başladı. Hani hiç şey yok. Bizim Türklerde şey vardır ya. Abi yapma ya. Boş ver, değmez. Lan bir kişi ayırmadı ya. Bir kişi ayırmadı. Adam böyle sallanıyor, tamam mı? Böyle oluyor. Allah çarpsın bak, abartmıyorum.
Çizgi filmlerdeki Bugs Bunny böyle şeyleri görüyor artık. Bir şeyleri dönüyor ya. Sonra polis geldi. Ne oluyor kardeşim dedi. Dedim abi benim böyle arabama dokundu. Bana hareket yaptı dedi. Sonra adam o an uzaklaşamadı afalladığı için. Spartaküs şey sahnesi. Kuyuya atılma sahnesi. Adam arkasını döndü. Şu ayağı bir kaldırdım. Şöyle bir bastım. Orada zaten bu tamamen adamı orada aşağıladım karısının yanında. Şerefsiz. Kesin böyle kesici bıçak bir şey vardı yanında. Onu almaya yeltenemedi bile. Ve sonra polisin sikinde değil, teyzeler geldi. Oğlum ayağına taş değmesin. Teşekkür ederiz. Böyle herkes o anı bekliyordu. Bir alkış koptu İstiklal Caddesi'nde. Böyle bir 20-25 kişi beni alkışladı. Ben böyle yapıyorum. Arkada da arabalar bekliyor. Arabalardan özür diliyorum. Orada beni alkışlıyorlar. Ben böyleyim. Ya inanılmaz bir andı ya. Yani doğru yer doğru zaman. Böyle bir rahatladım, boşaldım. O diyetin gerginliği, kafamdaki o stresler böyle hiçbir şey olmadı. Var ya, böyle kahraman gibi gittim ya. Selin de arabada gülüyor. Mükemmel bir andı.